Merhaba arkadaşlar, daha önceden sizlere söz vermiş olduğum gibi kanalıma abone olan ve videonun altına abone oldum yazan kardeşlerimiz arasında Bluetooth kulaklık çekilişi yapacaktık. Bugün çekilişimizi açıklamamız gerekiyor. Bu site üzerinden e, katılımcı arkadaşlarımızın isimlerini buraya yazarak çekilişimiz ismini de buraya yazdık. Kazanacak kişi sayısı bir olarak belirledikten sonra e, çekilişimizi başlatacağız. Öncelikle buraya isimleri alt alta yazmamız gerekiyor. Bu yüzden yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini ben buraya birer birer yazdıktan sonra videoya devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi e, bu videonun altına yaklaşık olarak altmış altı kişi yorum yapmış, elli sekiz kişi beğenmiş. Bazı arkadaşlarımız ayrı arda arda birkaç defa yorum yaptığından ötürü yorum biraz fazla çıkmış. Şimdi buradaki yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini e, programda alt alta yazacağız ve daha sonrasında çekilişi otomatik olarak başlatacağız. İlk kardeşimiz Memo Genç olarakmış. Evet arkadaşlar, şöyle kontrolü sağladıktan sonra isimlerin eksiksiz bir şekilde yazıldığını kontrol ettik. Şu anda yorum yapan arkadaşlarımızdan herhangi bir eksik ismi olan yok baktığımız kadarıyla. Yorumu gizli olan arkadaşlarımız olur da onları göremiyor isek ona bir şey yapamıyoruz maalesef. Şu anda Bluetooth kulaklık çekilişi olarak ismimizi yazdık.
Kazanacak kişi sayısını bir olarak belirledik. Yedek kişi olmayacak. Yalnızca bir katılım hakkı olacak şekilde belirledik. Kazananı, kazananları belirle butonuna tıklayıp büyük çekilişimizin kim olduğunu, kime çıktığını göreceğiz hep birlikte. Ben de merak ediyorum. Ve basıyorum. Bakalım. Evet. Toplam yirmi altı katılımcı arkadaşımız arasında Yenilmez Kılıç adlı arkadaşımıza Bluetooth kulaklığımızı hediye olarak göndereceğiz. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Kendisini tekrardan da tebrik ediyoruz. Güle güle kullanması dileğiyle bizleri takipte kalmasını kendisinden rica ediyoruz.